Evet, şimdi yazım yanlışlarının ikinci bölümü, çünkü videoları on dakikadan fazla olunca sıkılıyorsunuz. Önemli yazmışım. Zaten bana göre her şey önemli de gerçi. Neyse. Şimdi tarihimiz net ise gün ve ayı büyük yazıyoruz. on dokuz Mart Salı, bakın on dokuz yani net bir şekilde tarihimiz belli. O yüzden M ve S'yi büyük yazmışız. Günün kelimesini özellikle yazdım. Çünkü biz dediğim gibi Ağrı Dağı Van Gölü ile büyümüş çocuklar olduğumuz için biz her gördüğümüz büyük harfin yanındakini de büyütüyoruz. Ben mesela küçükken, hadi bunu da lisede yapmış olayım çünkü hep ortaokula laf attık. G'yi küçük yazıyoruz. Bakın G büyük değil. iki bin yirmi Mart dediğimizde bakın tarih belli olduğu için M'yi büyük yazıyoruz. Ben Mart'ta doğdum dediğinizde tarihimiz yıl ya da gün olarak belli olmadığı için M'yi küçük yazıyoruz. Ha illa başta gelmesine gerek yok. Yok. Bakın mesela ben Mart iki bin yirmide doğdum dediğinde M büyük yazarım. Yani iki bin yirmi burada çünkü tarih net bir şekilde belli. Geçtik. Ay buna da önemli yazmışım. Her şey önemli. Ama bundan önce üniversite sınavında iki sene üst üste sordu. Çünkü hani böyle genellikle öğretmenlerimizin hani yazım yanlışı olarak çok verdiği bir detay olmadığı için herhalde belki de. Şimdi burada önemli olan şu. Bir, özel isimlerde satır sonuna denk geldiğimizde eğer kesme işaretine denk gelirse şu çizgiyi yapmıyoruz. Sadece kesme işareti yeterli. Daha çok şunu soruyorlar. Bileşik kelimelerin satır sonuna denk geldiğinde, mesela hanım eli, eğer bileşik kelimemiz ünsüzle bitiyor, diğer kelimede ünlüyle başlıyorsa ulama yapıp bunu şöyle hecelemiyoruz. Hanım eli değil, hanım eli ve ayırırken de böyle ayırıyoruz. Mesela bakın aslan ağzı, aslan ağzı değil, aslan ağzı şeklinde ve bu şekilde satır sonuna denk getiriyoruz. Bir de satır sonuna dikkat edin. Mesela daha önce altı sene önce miydi tam olarak hatırlamıyorum şimdi. Birçok kelimesini diye getirmiş. Bakın birleşik bir kelimedir. O yüzden de o çizgi var mı yok mu ona da dikkat edin. Çünkü yazım yanlışlarında genellikle kelimelere takılıyorsunuz. Mesela yazım yanlışı vardır diyor. Bizim arkadaş daha çok böyle kelimelere takılıyor ya da D'leri K'lere bakıyor. Bunu şey yapmıyor. Ama hani satır sonuna da dikkat edin yazım yanlışında. Yine önemli demişiz. Bizim için her şey önemli. Zaten buraya önemleri yazdım. Niye önemli yazdıysam bir daha. Neyse. Şimdi özel isimlere yapım eki getirdiğimizde kesme işareti kullanılmaz. Arkadan çekim ekleri gelse de. Şimdi burada yapım eklerini hani genelde bilmiyorsunuz ya da bilmek zorunda değilsiniz. Bu tip sorularda genelde hep lı, li, lu, lü, ca, ce, ça, ce bunları soruyorlar. Özel isimlere gelen direkt çekim ekleri ise kesme işaretiyle ayrılıyor. Mesela Adanalıyım. Bakın burada lı yapım ekini kullanmış. Genelde bu tip bu ekler kullanılıyor. Bakın kesme işareti yok. Adana'da kesme işaretimizi koymuşuz. Geçtik. Aa, bitmiş.